Fenerbahçe'de devre arası transfer döneminin ilk vedası netleşiyor. İddiaya göre Sarı Lacivertlilerde Oğuz Aydın, Rusya Premier Ligi ekiplerinden C S K A Moskova'ya gitmeye hazırlanıyor. Fenerbahçe'de ara transfer döneminin ilk ayrılığı netleşiyor. Geçtiğimiz sezon Alanyaspor'dan kadroya katılan milli futbolcunun yeni adresi Rusya olacak. Rus gazeteci Ivan Karpov'un aktardığı bilgilere göre, Fenerbahçe ile C S K A Moskova Oğuz Aydın'ın transferi konusunda anlaşmaya vardı. Yapılan anlaşma kapsamında C S K A Moskova, Oğuz Aydın'ı satın alma opsiyonuyla kiralayacak. Kiralama bedeli altı yüz elli bin euro, haberde yer alan detaylara göre Rus kulübü, kiralama bedeli olarak Fenerbahçe'ye altı yüz elli bin euro ödeyecek. Satın alma opsiyonunun devreye girmesi halinde ise bonservis bedeli altı milyon euro olacak. Ayrıca Oğuz Aydın'ın C S K A Moskova'dan başka bir kulübe transfer olması durumunda Sarı Lacivertlilerin yüzde yirmi pay alacağı belirtildi. Fenerbahçe formasıyla toplam elli dört resmi karşılaşmada görev alan Oğuz Aydın, bu süreçte yedi gol ve on asistlik katkı sağladı. Transferin kısa süre içinde resmiyet kazanması bekleniyor.